Bunu sık sık duyarsınız, değil mi? Bazen bir slogan gibi havada uçuşur, bazen de küçümsenir. Her şey sınıfsaldır. Peki bu iki kelimelik oldukça iddialı cümlenin arkasında ne var? İşte bu bölümde tam olarak buna bakacağız. Hadi gelin bu işin derinine inelim. Her şey sınıfsaldır. Bakın, bu iki kelime kimileri için apaçık bir gerçeği, kimileri içinse anlamsız, boş bir sızlanmayı ifade ediyor. Ama bu ifadenin arkasında yatan o devasa düşünce sistemi ne? İşte bu ifadenin ardındaki teoriden başlayıp günlük hayatımıza nasıl sızdığına, neden bu kadar hararetli tartışmalara yol açtığına kadar her şeyi adım adım mercek altına alacağız. Temelde bu ifade bize şunu söylüyor. Hayatınızdaki başarılardan tutun da başarısızlıklarınıza, hatta en kişisel tercihlerinize, duygularınıza kadar her şey aslında içinde doğduğunuz, yaşadığınız o sosyoekonomik koşullar tarafından şekilleniyor. Şimdi bu fikrin teorik kökenlerine inmek için genellikle Karl Marx'le anılan iki temel kavrama bir göz atalım. Altyapı ve üst yapı. Şimdi teoriye göre olay şu. Bir toplumun ekonomik temeli olan altyapı, yani üretim ilişkileri, mülkiyet, işte bu temel geri kalan her şeyi, yani üst yapıyı belirliyor. Hukuk sisteminiz, sanat anlayışınız, aile yapınız, felsefeniz, hepsi ama hepsi bu ekonomik temel üzerine inşa ediliyor. Ve Marx'ın şu ünlü sözü teorinin tam da kalbine dokunuyor. Yani ne demek bu? Şu demek. Bizim düşüncelerimiz, inançlarımız, kendimizi nasıl gördüğümüz, bunlar havadan gelmiyor. Aslında hepsi maddi yaşam koşullarımızın bir yansıması. Yani önce var oluyoruz, sonra o varoluşumuza uygun bir bilinç geliştiriyoruz. Bayağı iddialı değil mi? Peki, tamam, teori bu. Ama bu soyut laflar bizim gündelik hayatımızda, yani sizin, benim hayatımda kendine nasıl bir yer buluyor? İşte şimdi işin en çarpıcı kısmına geliyoruz. Onlara göre sınıf öyle sadece banka hesabınızdaki rakamlardan ibaret değil. Hayır, çok daha derinde, çok daha kişisel, beklemediğiniz anlarda karşınıza çıkıyor. Mesela sağlıklı beslenmek, organik gıdaya, iyi bir spor salonuna erişim, sınıfsal. Terapiye gidebilmek, tatile çıkabilmek, yani iyi hissetmek bile sınıfsal. Hatta çocuğunuzu iyi koşullarda büyütme kararı, bu da sınıfsal. Teoriye göre yaşadığınız mahallede egzoz dumanı mı soluyorsunuz yoksa orman havası mı alıyorsunuz? İşte aldığınız o nefes bile sınıfsal bir durum. Mesela şu çok basit örneği düşünelim mi hep beraber? Market poşeti. Birisi onu özenle katlayıp cebine koyuyor, diğeri ise hiç düşünmeden çöpe atıyor. Şimdi bu sadece basit bir alışkanlık farkı mı sizce? Yoksa birinin zihninde sürekli bir daha lazım olur endişesi varken diğerinin aman zaten yenisini alırım rahatlığını mı yansıtıyor? İşte bu derine işlemiş bir zihniyet farkı.
Ve iddia burada da durmuyor, daha da ileri gidiyor. En mahrem, en kişisel sandığımız duygularımızın bile bu yapıdan etkilendiğini söylüyor. Yani evet, aşık olma şeklimizin bile sınıfsal olduğunu. Kaynaklardaki bir yoruma göre durum şöyle. Birisi için aşk, bu zorlu hayattan bir kaçış, bir kurtuluş umudu olabilir. Onun için en önemli soru, o da beni sever midirdir? Ama bir diğeri için aşk, hayat planlarına, kariyer hedeflerine uygun bir aksesuar gibi görülebiliyor. Oradaki anahtar soru ise, bu kişi benim hayatıma, kariyerime uyar mı oluyor. Aynı duygu, bambaşka beklentiler. Peki, diyelim ki bütün bu tespitler doğru. E ne olacak şimdi? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne bakma zamanı. Yani karşı argümanlara ve bu teorinin aslında varmak istediği asıl noktaya. Çünkü bu fikre şüpheyle yaklaşanların tepkisi genelde çok nettir, duymuşsunuzdur. Tamam kardeşim, her şey sınıfsal olsun. E ne yapayım? Yani bu tespit benim hayatımda neyi değiştiriyor ki? Ve haksız da sayılmazlar kendi açılarından. Diyorlar ki zeka sınıfsal değildir, yetenek sınıfsal değildir, kişisel beceriler de öyle. Onlara göre bu tür tespitler sadece bir durum analizi, bir çözüm falan sunmuyor, sadece bir sızlanmadan ibaret. İşte teorinin tam da bu N A P M sorusuna verdiği cevap her şeyin kilit noktası. Her şey sınıfsaldır demek bir cümlenin sonu değil, aslında bir başlangıç noktasıdır. Ve bu başlangıcın amacı da sınıf bilinci dediğimiz o meşhur şeyi uyandırmak. Peki nedir bu sınıf bilinci? Bu sadece ben işçiyim veya ben beyaz yakalıyım demek değil, çok daha fazlası. Kendi bireysel durumunuzun aslında sizinle aynı konumda olan milyonlarca insanın durumuyla ortak olduğunu ve bu durumun kişisel bir başarısızlık değil, sistemin yapısından kaynaklandığını idrak etmek demek. İyi de o zaman akla şu kritik soru geliyor. Madem milyonlarca insan benzer koşullarda yaşıyor, neden ortak bir bilinç etrafında birleşemiyorlar? Neden bu bilinç bu kadar nadir? İşte kaynaklar bunun için çok ilginç bir mekanizma tarif ediyor. Bu küresel zinciri bir düşünün. Birinci adım, Avrupalı bir tüketici bir arabayı ucuza alıyor, mutlu oluyor. İkinci adım, Türkiye'deki işçi o arabayı ucuza üreten ezilen konumunda. Ama hikaye burada bitmiyor. Üçüncü adım, aynı Türk işçi maaşıyla gidip bir çift popüler marka spor ayakkabı alıyor. Ve dördüncü adım, işte o anda o ayakkabıyı Bangladeş'te çok daha kötü koşullarda üreten işçiye göre ezen konumuna geçiyor. Gördünüz mü karmaşıklığı? Ve şu alıntı bu psikolojik mekanizmayı aslında tek cümlede özetliyor. Hep ezilen olsan ben bu oyunu bozarım dersin ama arada sana da ezme fırsatı verilince susup işine gidiyorsun. Çok çarpıcı.
Yani sonuç olarak sınıf bilincinin önünde devasa engeller var. Bir yanda sermaye sahipleri kendi sınıfsal çıkarlarının gayet farkında ve ona göre hareket ediyorlar. Diğer yandaysa çalışanlar genellikle bir işleri olduğu için şükretme modundalar. Sistem onları sürekli birbirine rakip ediyor ve belki de en önemlisi doktorlar, mühendisler, yani maaşlı çalışanların çoğu kendilerini işçi olarak görmüyor bile. Kendilerini o sistemin bir parçası olarak görmedikleri için de bir birlik oluşamıyor.
Ve kaynaklardan birindeki bu sarsıcı cümle, tartışmayı en keskin haliyle önümüze koyuyor. Çünkü bu dünyada ya kayıtsız bir leş ya da çelikten bir yumruksun. Şimdi bu analiz boyunca bizim amacımız bir tarafı haklı çıkarmak ya da birini suçlamak değildi. Tek amacımız o çok duyduğumuz her şey sınıfsaldır ifadesinin altını doldurmak, ne anlama geldiğini, hayatımıza nerelerde dokunduğunu ve neden aslında bir durum tespitinden çok bir farkındalık çağrısı olduğunu göstermekti. Bu yollardan hangisini seçeceğiniz ise işte o tamamen size kalmış.